Bugün kim daha sigma ona bakın. Yusuf Emir, bayağı oldu.
Eyvah.
Sen bir sigma şamarı yemedin. Teknik olarak canlar iki hafta oldu. Bu arada canlar bakın, bu videoyu sizden bakın like atmanızı istiyorum. Yoksa belki sigmaları iptal edebiliriz yani, belli de olmayabilir.
Like.
Yani şu an güzel gidiyoruz ama benim sağım solum belli olmaz. Onun için like atmayı unutmayın. Bu arada attığınız yorumların hepsine de kalp atacağım canlar. Haberiniz olsun. Şimdi Yusuf Emir. Yani burada blok yok. Yani herhangi bir bloktan yok. Önce sen git.
Karşıya geçeceğiz.
Önce sen git.
Aaa, sen ba hadi hadi sen lavdan git hadi bakayım.
Hadi.
Hop!
Aa ne?
Lan! Oğlum hasar yiyorum.
Ne? Ne? Ne?
Ne U mu? Ne alaka?
Bir dakika. Lavdan gitsem şaka. Yusuf Emir neredesin oğlum? Işından bana.
Merhabalar. Ay, böyle Hulk gibi. Ay.
Gel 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 gel. Gel gel, su çok güzel, gel.
Ebu Ne alaka?
<laughs> Abi bana ışınlanıp beni boostlar mısın?
Oğlum şaka mı?
Hayır değil. Hatta cana ben şöyle şöyle yapacağım, dur.
Yürü.
Oha, hızlı gelmiş.
A!
Hop şöyle. Bakalım. Evet.
Yazık yani gerçekten rezillik.
Ama burada şimdi şöyle bir gerçek var. İlk giden haksızdı. Yapacak bir şey yok.
Vurma! Ölüyorum.
Şimdi bak bu seferkiler çok böyle dengesiz ya.
Ya bir şey diyeyim mi? Bak o bu seferlikti. Bu seferki bence rahat olacak. Hadi bakayım.
Aha gidiyor.
Bakalım ne gelecek.
Hop.
İşte bu. Bak kardeşim dedim sana.
Ama bir şey diyeyim mi? Önce sen sigma aldığın için ben de alabilirim.
Ha.
<laughs> Ben de geleyim.
Hay ne alaka? Ne alaka?
<laughs> O zaman kardeşim eğer eminsen hakkını kullanmayacaksın.
Ya böyle bir rezillik mi var ya?
<laughs>
Hadi oradan ya.
Ağlama be. Geldik klasik renk bulmacamıza. Burada terakotalar var.
Bunu kullanmıyorum.
Burada.
Hadi sen bak.
Oğlum bunların rengi çok garip. Bir dakika.
Hadi yap.
Şimdi bir dakika, harbiden buna uygun mu yapmam lazım? Çünkü bu buna daha çok benziyor. Bir dakika ya, kafam karıştı benim. Önce sen yap.
Hayır. Ya ben yapıyorum ya zaten.
<laughs> Olsun gene yap. Gene yap sen. Emin olamadım ben kendimden, sana güveneceğim.
Oğlum bunda buraya aynı değil ki.
Evet ben de ondan <laughs> korkuyorum işte. Evet, evet, evet. Oo.
A! Hadi bakayım. Bunları kıramazsın bu arada. Be bitti.
Dur, kıramam ama buralar var. Saplarlar böyle. Bak bir.
Senin ben gelmişini ya.
Aa! Ya yanlışı koydum ya. Yanlışı koy.
A, bak, a, işte kaldın öyle.
Ya öbür dünyaya geleceğim.
Nereye gidiyorsun lan?
Şimdi bu ne? Birinde kutu var. Birinde tabanca var ama kağıttan mı bu?
Oğlum bana niye vuruyorsun?
Pardon abi. Bu kağıttan galiba.
Hadi ben Hop.
Aha. Evet.
E?
Hı? Hı?
Nes ne?
Bir dakika. O neydi öyle? Bir daha vur bakayım. <laughs> Bu ne?
Oğlum ne kadar iğrenç bir O ne?
Ne bu? Vurma oğlum bak.
Ya mermisi bitti.
Vurma.
Oha!
Yalnız Sigma'yı kim aldı ben anlamadım.
Vurma. Bence sen aldın oğlum, şu rezilliğe bak.
Evet.
Aa.
Sen de git. <laughs> Oo, bir daha Sigma aldım öldü diye. Efsane. Ee, buranın olayı ne şimdi?
Ne bileyim.
Gel. Şimdi hangisine incen? Birini seçmen lazım. Ama bu çok belli be. Yani ee, bir dakika.
Sen yap o zaman, sen yap.
<laughs> Şimdi yeşil o yeşil doğru demek ama yeşil sahte olup da inanmamam gerektiği için mi yeşil acaba? O da olabilir.
Bilemem, burada sen karar ver.
Ben kırmızıya gidiyorum. Ne?
Aaaa, enayi.
Ya ne saçma şey ya.
Hop.
Ya al işte bu aldı Sigma'yı ama ya. Ben saymıyorum ya. Geldik klasik parkurumuza. Ben parkur uzmanıyım. <laughs> Oğlum bak vurma öyle döverim seni ha.
Ya ne Allah Allah.
Oğlum bak illa ben de sana mı vurayım, bunu mu istiyorsun?
Ne alakası var? Aa.
Ha? Hadi güzel gittin, çok güzel. Oğlum vurma bak. Bak vurma. Oğlum! <laughs> Senin senin var ya.
<chuckles>
Yemin ederim dur dövmeye geliyorum. Özellikle seni dövmeye geliyorum. Ya bak gene düştüm.
E oğlum, kap oğlum kapı var ki burada. Kapı kapı var ne ya? Duvar var oğlum burada.
Kapı nerede? Nasıl duvar var? Dur bakayım.
Bayağı e, at, atlamam mı gerek?
Aşağıdan mı yapacaktık o zaman? O. <laughs>
Ya hayır!
Sigma'yı ben aldım. <laughs> Enayi. Enayi. Aa, demir zırhlısın. Hayır dur. Dur bekle. Hayır. Hayır. Yani illa.
Ya ya ne alaka ya?
Ya bunu mu istiyorsun yani? Hani e he?
Mermi, mermi.
Ne yapayım? He? He? Anam benim de. Hayır, hayır.
İşte bu, öl.
Hayır. Seni ben lava düşür çıkartmam ki.
Ya ölsene sen. Hayır. Ya sen niye ölmüyorsun? Sen niye?
Çıkartmam ki.
Kafayı yiyeceğim.
Sen o lava gireceksin.
Öl!
Sen o lava gireceksin. Oğlum. Mermi bitti ama ya.
Ölsene!
Mermi bitti. Allah. Oğlum.
Öl, öl, öl.
Hayır.
Ya niye ölmüyor? Öl artık. Öl. Ha?
Oh.
Şimdi.
Ya gene mi?
O zırhı çıkar.
Hayır.
O zırhı çıkar dedim.
Sen tutuyorsun işte zırhı. Oğlum bak ben bu skoptan nefret ederim. Yani, oğlum.
Hiç vurdun mu şu ana kadar?
Bir tane tutturdun ama. Ya oğlum hayatımda gördüğüm en kötü skop şu ya. Senin gidişini göremiyorum ki ben.
Öl artık be!
<laughs> Hayır. Kaçarım ki. Hayır. Ya.
Skopsuz.
Nasıl skopsuz? Usta ne yapıyorsun? O silahı öyle tutma. Oğlum dur. A, a, bu ne?
Bayılmış.
Ne yapacağız burada?
Yürüyeceğim galiba.
Değmedi.
Baba kaçar. Aa, arkamdan geliyor. Ya beni niye öldürdün?
Aa, sigma aldım. İkisini de aldım. <laughs> Oğlum bu silahla vurmak bu kadar basit miymiş?
Ya niye vurmuyor, vuruyorsun bana?
Vurmuyor vuruyorum bana. Ha? Ha? Bekle.
Canımı çok sıkıyorsun.
Tamam. <laughs>
Canımı çok sıkıyorsun.
Bir sorsan umurumda mı? He? Aa, tamam özür özür. Al silah attım. Barış şerefsiz. Evet geldik Yusuf.
Özür dile.
Özür dilerim abi. Al. Ya salak. Ne yapacağız burada şimdi, M L G mi gene? Artık sıkmadım. Oğlum vurma lan.
Hayır gel.
Aa, bir buçuk kalbim var.
Düşeceksin ya.
Tamam yeter.
Ha, oha abartma da full canın yok mu zaten? Yalan söylüyorsun.
Hayır.
Ya yalan söylüyorsun şu an.
<laughs> Oğlum canım doluyor. Daha yeni doluyor. Bu ne? Oğlum üç kalbim kaldı bak, vurma.
Oha düşmedin ya.
Bu ne? Hüseyin hangisini kullanacağız bunun?
Suyu içti oğlum.
Ş- Şimdi bir dakika ama fake water diyor. Sigma'yı aldım ama.
Ee, aldım ama oğlum bu hasar veriyor. Öleceğim.
Bir dakika şimdi lava ne yapacağım? Ben hangisini kullanayım? Sigma aldım ama ben sudan emin değilim. Sen bala şey yapmış olabilirsin yani. <laughs> Neyse ben deniyorum şansımı. Hadi görüşürüz. Aha yaptım. Yaptım. Yaptım, öleceğim. Ah! Ya!
İşte bu.
Oğlum bu arızalı ya. Evet şimdi.
Ee, ölmek ister misin?
He, önce sen. Önce sen. E hangisinden gideceksin? Oğlum hayır hayır yeter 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 yeter.
Ölmek ister misin? Kaç canın var?
Benim zırhıma ne oldu? Hadi hadi işin hadi. Hadi işine. Hangisi diye gidiyor annence?
Elmas da oğlum sorun bu. Sen ezik gibi orada altınlarına takıl. Ezik. Bak burada daha çok elmas var ama.
Üzdü. Adam Sigma'yı aldı.
Bu kadar kardeşim, bu kadar.
Ama ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Aldım. <laughs> Hayır.
Ya bas git şuraya.
Hayır. Hadi. Hadi yiyorsa yakala.
Ve git.
Hadi. He, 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 he. Gelsene gelsene gelsene.
O ne?
Ne oldu?
Patladı.
Vallahi bir şey yapmadım. Ya yapmadım.